Her gün kazanamazsın.
Kim demiş? Eğer kasino sensen her gün kazanırsın.
Kamerada bir şey yok.
Desteğe baktın mı?
İşaret yok. Ama var bir kolpa. Hep küçük kaybediyor, hep büyük kazanıyor.
O kadarını ben de görüyorum. Sen bir zahmet adamı yakalayıver. Sen ne diyorsun orta?
Tebrikler. Oturabilir miyim? Teşekkür ederim. Yanınıza oturayım dedim, belki şansınız bulaşır. Ben aslında bu kağıt işinden hiç anlamam. Şimdi hesap yapıyorsun kafandan ama aslında bildiğim bir şey yok. Tahmin yahut varsayım. İnsan varsayımla para kazanabilir mi ya? Yeni deste lütfen.
Cash out.
Bir tahminde bulunabilir miyim? Senin bu cebinde bir şey var. Bunu kağıtlara sürüyorsun. Biz görmüyoruz ama sen görüyorsun. Çünkü gözünde ona göre lens var. Kağıtları işaretliyorsun. Deste dağıtılmadan önce büyük oynayıp kazanıyorsun. Nasıl?
Varsayım. Ama doğru adama söylersen para kazanırsın.
Şu arkandaki deri ceketli adamı görüyor musun? Onun adı Kerpeten Ali. Şimdi gidip bir de ona söyleyeceğim.
Yok. Yok, olmaz o. Yarısı senin. Tamam. 4'te 3'ü senin.
Gidiyorum.
Allah belanı versin.
Nasıl yaptın? Ne dedin? Neymiş?
Bir yere yetişmesi gerekiyormuş.
Paraları niye bıraktı o zaman?
Para için değil, heyecan olsun diye oynuyormuş.
Ya cidden söylemeyecek misin?
Neyi ya Cengiz, yok ki bir şey. Olsa zaten burada aslan gibi güvenlik müdürüm var. Bulurdu o. Değil mi?
Öyle.
Sen var ya sen. Az değilsin ha. Gel gel, biraz rulete takılalım.
Al.
Ne o?
Al müdürüm, belki şansın açılır. Gücenmek yok, şaka yapıyorum. Telefon.
Alo fıstık.
Cengiz kazanmışız.
Neyi?
Mavi elması almışız.
Ha, hayatım çok ses var. Neyi aldın?
Mavi elmas. Hani otel ödülü var ya. Bir aydır bekliyordum.
Ha, evet. Tebrikler. Tebrikler, çok güzel. <laughs> Sen kazanmayacaksın da kim kazanacak?
Gidecek miyiz bir yerlere kutlamaya?
Ya hayatım yeri falan da ayarladım ama şimdi az önce şey geldi, kodamanlardan biri geldi. Çıkarsam sıkıntı olur. Ama çık da çıkayım. Ya biliyorsun işte iş. Tamam tamam, bozuldun sen. Ben hemen çıkıyorum.
Yok. Tamam, yarın gideriz.
Tamam. Bak, çok güzel bir de sürpriz yapacağım sana. Bayılacaksın. Seni seviyorum. Ne oldu? Nereye? Daha yeni başlıyordu gece.
Doğru. O yüzden gidiyorum zaten. Akşamki yeri değiştiriyoruz.
Bir sorun mu var?
Sorun yok. Daha bilmiyor ama Eyşan Hanım da bize katılacaktır.
Babam geldi.
Yok canım, geç gelecek baban.
Anne, babam gelince uyandırır mısın? O uçağı yaptım ama kanadını takamadım. Babam yapar onu.
Tamam. Hadi şimdi yatağa. İnanmıyorum, en sevdiğim renk. Çok teşekkür ederim.
Beğendin galiba.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Çıkalım mı?
12'den vurdun mu bari? İşi diyorum.
Ha, çıktım toplantının ortasından. Benim daha önemli bir işim var dedim.
Ablacığım, beni bekleme, geç gelirim.
Tamam, merak etme sen.
Ha, ödül ne oldu?
Kazandık.
Tebrikler. Söylemiştim.
Ne ödülü ya, benim hiç haberim yok.
Uzun hikaye, dönünce anlatırım.
Gelin beraber kutlayalım diyeceğim ama şimdi Cengiz özel bir şeyler hazırlamıştır.
Evet. Yani daha konuşamadım Cengiz'le, telefonu kapalıydı. Ama yapmıştır bir şeyler, bilirsin Cengiz'i. Hadi geç kalmayın siz.
Var. Ben akşam Cengiz'le beraberdim.
Bir de bana caka satıyor toplantının ortasında çıktım diye.
Eyşan aradı o sırada. Konuştular. Telefonu kapalı değildi yani.
Öküz adam ya. Ya ablacığım.
O da gelsin ister misin?
Emin misin? Olur mu yani?
Senin şimdi aklın kalır burada. Eminim tabii.
Diyorum sana, sen birini kurtarmadan duramıyorsun.
Seni etkilemeye çalışıyorum.
Kapının önünde mi yediniz?
Hadi yürü, sen de geliyorsun.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Cengiz...
Ya onu da ararız, o da gelir. Ya ben bu akşam ablamla kutlayacağım. Ödül kazanmışsın, haberim bile yok. Hadi yürü.
Ay hayatta olmaz Bahar.
Oldu bile. Hadi.
Sensiz buradan gitmiyoruz.
Evet.
Tamam. O zaman Elif'e söyleyeyim, bir de üzerimi değiştireyim, geliyorum.
Benden güzel olma sakın. Nereye gidiyoruz?
Benim hep gittiğim bir balıkçı var. Oraya.
Ya böyle balık ekmek gibi bir şey mi?
Pek değil.